Ezgililer Eğitim Kurumları 3. sınıf öğrencileri İlk Yıllar Programı kapsamında gezegeni paylaşma temalı ana fikri atıkların geri kazanılması olan proje geliştirdi. Green World ve Çevre Koruma Derneği isimli okul çapında iki grup kuran minik öğrenciler okul bahçesine fidan dikip doğa ve çevre bilinci oluşturulması amacıyla afiş ve kitaplar hazırladı. Ağaçlar bitmesin, nefes tükenmesin. Ağaçlar bitmesin, nefes tükenmesin. Koridorlara atık çöplerin gruplandırılması için kovalar almayı da planlayan öğrenciler bunun için kermes düzenledi. Ezgililer Eğitim Kurumları 3. sınıf öğretmenleri Olgun Tiryaki, Ayşe Ekinci ve Şule Akdağ'ın da destekleriyle devam eden projeyle ilgili öğrenciler amaçlarının çevre bilinci oluşturmak ve atıkların geri kazandırılması olduğunu ifade etti.
Bu kampanyada doğayı koruyoruz. Bu rozetleri takmamızın nedeni farkındalık yaratmak ve doğayı sevdiğimizi insanlara aşılamak.
Temamızın adı gezegeni paylaşma. Bu tamamen öğrenci oluşumuyla oluşan bir hareket olmuştur. Öğrencilerim sınıfa geldiğimde böyle bir arma oluşturmuşlardı ve okul çapında bu oluşumumuz yayıldı. Üçüncü sınıfların oluşturduğu bir oluşum. Önce okul çapında bir yayılım oldu. Sonra velilerden Samsun çapında yayılmaya başladı ve Yeşil Hareket olarak adlandırdılar.